Aykut kardeşime de sor.
6 puan. Ya bak 6 puan farkla biz öndeyiz diyelim.
Zaten öndesin pezevenk.
Aykut koruma kardeşim, sen de Fenerbahçe, sana da sor. 6 puanla öndeyiz. Namağlubuz. Galatasaray bizim evimize gelmiş.
Aynen.
Bana ne yarıyor? Beraberlik bana yarıyor değil mi?
Aynen öyle.
Galatasaray'a yarıyor mu? Bak şimdi Galatasaray medyası maç bitecek. Bu bizim Fenerbahçelilerin yaptığı yalakalık gibi yapacaklar. Gülersin değil mi? Dersin ki bu Galatasaray medyası full yalaka dersin.
Hayır. Şu an Galatasaray tabii yenemedin diye.
Heh.
Şu an Galatasaray medyası niye yenemedin diyor.
Yani şu oyuna buradan 6 puanla gelmişsin. Adamlar liderliğini devam ettiriyor.
Çok iyiydik, çok iyiydik diyor.
Artı averajda da seni yendikleri için averajda da ona da bir 7 puan diyeceksin.
7 puan.
Yani bir yarım puan diyeceksin. Ve sen burada gole gidebilecek hızlı oyunda, hele şu oyunda Osayi Samuel kenarda. Ya 90'da Mert Müldür'ü alan bir zihniyetin neyin yalakalığını yapıyorsun ya? 90'da Mert Müldür'ü alıyor bu adam ya. İsmail Kartal olsa evini taşlarsınız ya.
Vallahi doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Ya ben bak ömrü hayatımda 8 yaşından beri bu alemin içindeyim.
Fenerbahçe
Bu Fenerbahçe medyası yeryüzünün gelmiş geçmiş en yalaka medyası.
doğru söylüyor vallahi.
En yalaka. Ya size satılmış diyorlar ya. Vallahi doğru söylüyorlar. Çünkü bu şekilde hala güzelleme yapıyorsanız ancak siz sahip seslisinizdir ya.
Hakikaten ya.
Lan bu kadar olmaz ya.